Türkiye'de bizim kendi ülkemizde hızlı okuma oranı nedir? Bununla ilgili bir çalışma var mı Hacer Hanım?
Var var hocam.
Hı hı.
<laughs> Şimdi bizim minimum bir kişinin, bir yetişkinin dakikada okumasını hedeflediğimiz kelime sayısı 600 ile 800 kelime arasında minimumu bu. Ki dakikada 15.000 kelime okuyanlar var.
Hı hı.
Onlar da rekortmenler. Ben hiçbir katılımcımdan rekortmen olmanızı beklemiyorum ama minimum bir 800 kelimeyi yakalayalım ve 1000 kelimeye zaten rahat ulaşılıyor diyorum katılımcılarımıza. Türkiye'nin ortalaması şu anda maalesef dakikada 250 kelime. Dakikada 250 kelime olmasının sebebi, bu da yani şunu da artı parantez olarak belirtmek istiyorum. Bir üniversite öğrencisi dakikada 100 kelime de okuyabiliyor. İyi bir okuyucuysa eğer birey dakikada 300 kelime de okuyabiliyor ama ortalamamız 250 kelime.
Hı hı.
Bu da biz aslında ilkokulda okumayı yanlış öğreniyoruz. Çünkü bize sürekli verilen yönergeler şu yönde, hepimizin başından geçen şeydir bu. Çocuğum yavaş oku, tane tane oku, anlayarak oku.
Evet.
Yani yavaş oku, tane tane oku. Bir süre sonra okuduğumuzu anladığında öğretmenlerimiz ya da ebeveynler, tamam çocuğum şimdi içinden oku. Çocuk zannediyor ki benim dışa verdiğim sesin içe verilmesi gerekiyor bu sefer. Ya da yavaş okuduğunda anlarım gerçekten. Şimdi çocuğun 6 yaşındaki 7 yaşındaki bir çocuğun beyin hızıyla bir yetişkinin beyin hızı arasında çok büyük farklar var tabii ki. Çocuk harfleri de yeni birleştirmeyi öğrendiğinde evet yavaş okuduğunda belki çıkartır. Heyecanlanmaması da gerekiyor. Yani burada çocuğu motive etme biçimimiz de çok önemli. Ama biz ilkokulda ulaştığımız okuma hızı neyse onu artık geliştiremiyor oluyoruz yetişkinlik çağında da. Yani ilkokul seviyesinde birçok yetişkin kalmış oluyor okuma hızı noktasında. Çünkü şu inanç sabit. Yavaş okursam daha iyi anlarım. Birçok öğrencimin annesinden ya ebeveynlerinden şu geri bildirimi aldım yıllar önce. Bu yavaş yavaş kırılmaya başladı. İyi de çocuk hızlı okursa anlamaz ki. Şimdi burada çocuk hızlı okursa anlamaz ki durumunu şu şekilde özetleyebilirim ve çok anlaşılır olacağını düşünüyorum. Hepimiz dakikada 250 kelime hatta 300-400 kelime okurken bile zihnimizden başka şeyler geçirebiliyoruz. Beyin boşluk kabul etmiyor arkadaşlar. Benim beynimin minimum dakikada algıladığı frekans sayısı 600 ile 800 arasındaysa ve ben okuma esnasında 250 kelime okuyabiliyorsam arada oluşan boşluğu beynim başka şeyler düşünerek dolduruyor. Bu sefer okuduğum şeyden kopuyorum ve beynimdeki dönen düşünceler her neyse, okuduğumdan daha önemli gelen şey bana her neyse zihnim oraya kaymış oluyor. Göz satırlarda kayıyor ama beyin okumada değil, düşüncede kalıyor.
Evet.
Bunun önüne geçmeyi hedefliyoruz aslında. Yani minimum dediğim gibi 600 kelimenin 800 kelime okuyorsa bir yetişkin dünyanın ortalamasının bile üzerine çıkmış demektir. Bu şekilde özetleyebiliriz hocam.
Evet.
Yani Türkiye ortalaması 250 kelime civarı.
Çok